Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bizim okulumuzun Mental Up oyununu öğreteceğim. Zeka oyunu. Bu oyun paralıdır arkadaşlar. Çok da pahalı değildir arkadaşlar. İsterseniz yükleyip oynayabilirsiniz. Zeka oyunu yani. Pratik yapmak. Arkadaşlar. Böyle yapabiliyor arkadaşlar. Ben bir tane oyun oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi burada bu askılıklarda istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela şapkaya girdim. Eğer kilit varsa onları alamıyorsunuz. Sonra kitaba girelim. Bu kitap kaç tane yapboz yaptığınız onları gösteriyor. Yani bundan çıkalım bir. Bu da hızlı gitmek için var. Ben şeye gideceğim arkadaşlar en sona. Bu da ne yaptığınızı gösteriyor arkadaşlar. Bu iyi. Şimdi arkadaşlar buraya gelip ana menümüze gelelim. Ana menü. Böyle sonsuza kadar gidebilirsiniz.
Soru işaretinin yerine hangisi gelmeli?
Öyle arkadaşlar. Size soru soruyor. Siz de bilmeye çalışacaksınız. Burada altınlar falan var. İşte arkadaşlar. Soru işaretinin yerine yeşil gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi sarı gelecek arkadaşlar. Mantık oyunu. Pratik yapmanızı istiyor sizden. Kırmızı gelecek arkadaşlar. Yeşil gelecek arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Sonsuza kadar devam ediyor. Binlere geliyorsunuz. Her yere gidebiliyorsunuz. 2000'ler, 3000'ler, 4000'ler, her şey. 2 pembe, 2 kahverengi, 2 pembe diye gidiyor arkadaşlar. 2 kırmızı, 2 mavi, 2 kırmızı, 2 mavi. 2 yeşil, 2 mavi, 2 yeşil, 2 mavi. Bakın arkadaşlar, puanım böyle. Eğer puanınız 3 olursa benim puanım 160, genel ortalama 139 olur arkadaşlar. Böyledir arkadaşlar. Böyle sizi götürüyor, götürüyor, götürüyor 500'lere. Bunu her gün oynayabilirsiniz. Sıkıldığınız zaman vakit geçsin diye de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de oynayalım bakalım neymiş. Hangi taraf daha ağır diyor arkadaşlar. Bu şimdi biraz size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bununla ilgili.
Şimdi 8, 9, 9, 10. Yani burası.
Evet.
Yanında da kardeşim geldi. Umut Kahraman Öztürk. Eğer burası 2000 ise onu 2 diye sayın. Mesela bu daha ağır. Bakın arkadaşlar, yanlış yaptım. Görüyorsunuz. 5000, 6, 7. Burası ağır. Arkadaşlar 5000'e bakmayın. 5. 3000. Yani buraya 3 diye. 3 gram 3 diye adlandırır. Yani burası. Böyle arkadaşlar. Sonra bakalım. Yani 14 tamam. Yani burası bir daha ağır arkadaşlar. Burası. Şimdi
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.
burası arkadaşlar. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Yani burası arkadaşlar.
Meyve doğru.
Şimdi bakalım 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 6 7 burası. Arkadaşlar bu oyunu oynamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
100.000
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Like.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bu oyunu da indirmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.